Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benim, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra hepsi helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşırım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serrattim var. Ulusu korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu haysızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığım yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatan uğruna olmazsa feda, şurada fışkıracak toprak san şurada.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da bu hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilerşidir ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne nahmarem eli. Bu yazanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhumu cennet gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.